Çocuk. Sen kendine çıkar mıydın?
Çıkardım abi.
Neden?
Temiz aile çocuğuyum.
Yine deha dolu bir cevap kardeşim.
Yalan mı?
Ne bileyim yalan mı? Bilmiyorum kardeşim. Bir de ailenle sen bağımsız bireysin. Ailen temiz diyelim, sen değilsin diyelim.
Ben de temizim abi.
Temizden kastın ne?
Örnek.
İşte sana soruyorum oğlum. Bak yine başladık yani. Temizden kastın ne?
Sabah iş.
Sen hangi tipler güvenilmez sence? Tipe bak amına koyayım. Hangi tipler güvenilmez sence?
Kellerden.
Niye?
Hızlılar.
Ya bu bütün kelleri Johnny Sins zannediyor herhalde.
O zaten bir film izlediyse yeter ona. Yarım çarpı hak etti mi ya çocuk? Sen birinci olursan gerçekten çok kötü olacağım ya. Sen anlamadın değil mi soruyu bonus? Sevgilin sana diyor ki bugün diyor seninle takılmayacağım. Onun yerine arkadaşlarım dışarıda bekliyor. Onlarla takılacağım bugünlük diyor. Tepkin ne olur?
Silerim.
Ben hala anladığını düşünmüyorum. Anladı mı sizce?
Hayır.
Soruyu bir tekrar etsene, ben ne sordum?
Ya işte arkadaşım beni reddederse
Diyelim Emine ile sevgilisin. Emine sana dedi ki bu akşam arkadaşlarımın yanına gideceğim ama normal işiniz devam ediyor. Tepkin ne olur?
Ben de gelirim derim.
Aferin Furkan. Maalesef birinci olacaksın galiba. Aşk sence hangi sebzeye benzer?
Karpuz.
Niye?
İçi kırmızı.
İçi niye kırmızı? Aşka niye benziyor?
Kalp de kırmızı.
Damarlar da diyorsun. Ya bu çocuk çok saçma bir çocuk ya. Yarım çarpı daha atıyorum.
Adam mallıyla kazanacak.
Tanık olduğunuz en büyük cimrilik hikayesi.
Bir ara arkadaşımla AVM'ye gitmiştik. Maskesi yok diye benim maskemi kullandı yani almamak için.